Sarı lacivertler. Emirkan. Kaptırılan top Aleren. Mert. Mert. Mert Kopan. Kaleye doğru çevrilen top. Kaleciden sekti. Yusuf Tayyip. Kaleye gol! Yusuf Tayyip Kamay'la öne geçiyor Ortapınar Spor. Yine her zaman gibi golü buluyor Kırmızı Beyazlar. Artık şampiyonluğa dakikaları sayacaklar. Kırmızı Beyazlar 1-0'a geçiyor mücadele. Tayyip. Mert Kopan. Mert'ten bir pas. Aleren'e şimdi çevrilen top. Bir vuruş gol! 2-0. Cengiz de 2-0 yapıyor Ortapınar Spor. 2-0 yapıyor Ortapınar Spor. Müthiş bir maç. Bir çalım, gol pozisyonu bir. Kaleye çarpan top havada gidiyor. Safa golü buluyor. 2-1. Çok değişik bir gol vuruşu. Barajı da çarptı.
Başka bir güzelle geziyordum gözümü. Her gün başka bir güzelle
Safa 2-1 yapıyor.
Gençlik bitmiş ödümü, bitmiş ödümü, olmuş ödümü,
Top tekrar Safa'da. Emirkan. Emirkan, Serdar Başpınar. Defansta riskli hareketler. Bir top kaybı şimdi. Cengiz kaleye gol! Cengiz Rahat'la 3-1 yapıyor Ortapınar Spor. 2 gol. Cengiz'den.
Ortapınar Spor 3, Safa 1. Mehmet Yılmaz. Defansın arkasında şimdi gol pozisyonu alabilir. Safa için bir hücum şansı, gol pozisyonu. Kaleye gol. 3-2 Safa bir kez daha farkı 1'e indiriyor. Müthiş bir gol daha. Mücadele durum 3-2. Defansta bir anlık boşluk Ortapınar Spor'da. Durum 3-2. Şimdi Mehmet Yılmaz. Uzun bir top Ramazan Dere. Ramazan'dan bir gol pozisyonu. İbrahim Gülten. Kaleciyi de geçti İbrahim. İbrahim gol pozisyonu. İbrahim gol! 4-2. İbrahim Gülten'le 4-2 yapıyor mücadeleyi. Ortapınar Spor bir kez daha iki farkı sağlıyor. Çeken top Ramazan ve gol! 5-2. Artık Ramazan Bey'le Ortapınar Spor tabiri caizse fişi çekiyor. Müthiş bir aşırtma golü.
Tamam.
Teşekkürler.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yusuf Tayyip Kamay'la beraberiz. Bugün müthiş bir oyun.
Hoş bulduk.
Safa'yı 5-2 mağlup ettiniz. Gol de attın. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Vallahi şu çok mutluyuz. Şampiyonluğu %90 olarak garantiledik. Çok iyi başladık maça. Güzel bir takımız zaten. Güzel bir hocamız, güzel bir başkanımız var. Her şey iyi gidiyor. Bu bizim şampiyonluk maçımızdı zaten. Bunu galibiyetle tamamladık. Mutluyuz.
Büyük bir avantaj sağladınız şu ana kalan maçlarda. Neler düşünüyorsun bundan sonra artık Ortapınar Spor?
Vallahi biz birinci maçta neysek sonuncu maçta da öyleyiz. Yani öyle de olacak. Bundan sonra da öyle olacak. Şampiyon biziz yani. Kaza değil bela olduk biz rakibe. Kendi sahamızda çok iyi bir oyunla çok iyi bir galibiyet aldık. Mutluyuz.
Evet, röportajlara devam ediyoruz. Cengiz Rahat'la beraberiz. Bugün 5-2 galip geldiniz. 2 de açan oyuncu sen oldun. Aslında 2 gol attın. Maçta yıldızlaştın. Neler düşünüyorsun?
Valla maçı çok istedik. Takım olarak güzel oynadık. Mücadelemizi verdik. Güzel maç oldu. Kazandık. İnşallah devamı gelecek böyle. Takımımıza güveniyoruz. Seneye de güzel bir takım çıkaracağız. Üstlükleri kovalayacağız.
Bundan sonra Ortapınar Spor neler yapacak? Artık birincilik amatör lige çok az bir yolu kaldı.
Evet, takım olarak güzel bir yapılanmayız. Güzeliz, iyiyiz. Yönetimimiz falan hep beraber destek oluyor bize. Köyümüz arkamızda. Güzel maç olacak ya bundan sonra. Devamı gelecek inşallah.
Röportaja devam ediyoruz. Kadir Balakan'la beraberiz. Ortapınar Spor Teknik Direktörü hocam bugün zor bir maçtı aslında siz için kağıt üzerinde.
Evet. Evet.
Ama siz oyun oynayarak bugün kolaylaştırdınız.
Evet.
Maçla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi güzel maç oldu. İşte bizi takip eden Safa Gençliği de geçtik ve 6 puan farka ulaştırdık takımımızı. Çocuklarımız iyi mücadele ettiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Bundan sonra yolumuz açıldı yani.
Evet, birinci Amatör Lig'e az bir yolunuz kaldı.
Şampiyonluk, evet.
Takımların çekilmesi, oynamaması. Bu konuda neler düşünüyorsunuz hocam kalan maçlar?
Evet. Şimdi %80 şampiyonluk geldi derken daha önümüzde 3 maçımız var. Tabii 3 maç demek 9 puan demek. 6 puan da arada fark olduğu için şimdi atıyorum onlar biz 3 maçı kaybedersek Safa da 3 maç alırsa direkt Safa'nın şampiyonluk matematiksel olarak devam ediyor. Dolayısıyla biz her şeyi boş vermeden aynı ciddiyet, aynı azimle devam edeceğiz ve mutlu sona ulaşacağız inşallah.
Evet, ikincilik yolunda Safa için düşüncelerimiz neler hocam? Ama playoff'larda yorumlarınız nedir?
Tabii Safa siz de izlediğiniz gibi bugün gerçekten iyi, genç olmasına rağmen iyi ekip, ayağa top oynayan, güzel çocuklar, başarılı, yetenekli.
Zor anlar yaşattı size de.
Tabii playoff'larda da ben şanslarını yüksek görüyorum yani.
Teşekkür ederiz hocam. Röportaja devam ediyoruz. Belki de bu başarının mimarı Ömür Taştan'la beraberiz. Başkanım, bugün Safa karşısında zor bir maçtı oynamadan önce. Ama 5-2 galip geldiniz. Artık çok az bir yolunuz kaldı. Şampiyonluk yolunda, birinci Amatör Lig'e yükselme yolunda neler düşünüyorsunuz?
Biz, takımımız, yönetimimiz, taraftarımız, herkes biz buna inanarak yola çıktık. Çok ramak kaldı. Şampiyon geliyor inşallah.
Evet. Neler yapacak Ortapınar Spor birinci Amatör Lig'e çıkarsa? Tabii bu çok uzun, daha sonra sorulacak bir soru ama bundan sonraki düşünceleriniz, hedefleriniz, hayalleriniz nedir başkanım?
Bizim zaten mantalitemiz bir iş yapıyorsan en iyisini yaptır. İnşallah orada da en iyisini yapmaya çalışacağız.
Evet. Buradan köylere neler söylemek istersiniz? Ortapınar köylüleri.
Bizi yalnız bırakmayan taraftarlarımıza sonsuz teşekkür ederim. Sadece köylerim olarak değil. Şut, Afyon, bayağı bir seyircimiz geldi.
İl dışından çok takip eden birçok seveniniz var.
Ankara'dan geldi, Nazilli'den geldi. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah memnun etmişizdir.
Evet. Bu sempati takım hakkında neler düşünüyorsunuz? Özel bir soru soralım size. Böyle bir oyuncu yapısı aslında çok soru işaretleri olan bir takım hüviyetindeydi. Ama mutlu sona çok az bir yolu kaldı. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Biz her zaman söylediğimiz gibi top futbolcularımızı futbolcu olarak görmedik. Karakter olarak gördük. Hepsi karakterli, hepsi düzgün. Hepsinin eline ayağına sağlık. Sempatiye de gelince seviliyoruz.
Şurada birçok futbol severin futbol şeyini tekrar ortaya çıkardınız.
Seviliyoruz, seviliyoruz, evet. Evet, hepsinden Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Başarınızla devam ediyoruz.
Allah razı olsun.